Merhaba, ben Çetin Kosifoğlu, Newky kurucusu ve C E O'suyum. on yıllık kurumsal ve beş yıllık startup tecrübesine sahibim. İTÜ Arı Teknokent ve Arz Portföy'den yatırım aldık. Newky'yi biz fiziksel dünyanın dijital anahtarı diyoruz. Patentli I O T cihazı, uygulaması ve uçtan uca şifreli platformu sayesinde araç, kapı ve cihazların kullanıma erişim iznini sağlar ve bağlandığı ortamın siber güvenliğini sağlayan bir çözüm önerisidir. iki bin yirmi üç yılında patent başvurularımızı yaptık. Ardından endüstriyel tasarımımızı tamamladık. Sonrasında bir müşteriyle ilk deneyimlerimizi gerçekleştirdik. Bu süreçte Otomotivin Geleceği yarışmasına başvurmuştuk. Orada bir birincilik aldık. Ardından İTÜ Çekirdek'in hazırladığı Big Bang Startup Challenge yarışmasına başvurduk. Finalde sahnede hem İTÜ Arı Teknokent'ten aldığımız yatırım hem de İTÜ Çekirdek paydaşlarından gelen nakit hibe ödülleri sayesinde ilk beşte yer aldık. Tabii Startup Challenge sonrasında hem müşteri hem de yatırımcılar tarafından ilgi görmeye başladık. Buradan iki yatırımcı, üç tane de müşteri görüşmesi edindik. Şu anda da kendileriyle görüşmelerimiz devam ediyor. Ürünümüzü tak çalıştır hale getirip uluslararası sertifikalarını almak için çalışıyoruz. Bununla birlikte tabii ki ürünümüzü farklı araç markaları ve modellerine uyumlu hale getirip jenerik bir ürün haline getirmek için uğraşıyoruz. Ek olarak şirketimizi Global Privacy Compliance'a uyumlu hale getirmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Amacımız iki bin yirmi dört yılında bir milyon dolarlık ve iki bin yirmi beş yılında da dört milyon dolarlık bir ciroya ulaşmak. Ve iki bin yirmi dördün son çeyreğinde de yurt dışı oluşumlarımızı hayata geçirmeyi planlıyoruz. Bu uzun yolculukta tüm dünyada otomotiv siber güvenliği dendiğinde akla gelen ilk üç şirketten biri olmayı ve Türkiye'den çıkmış bir unicorn olmayı hedefliyoruz. Azim, çalışkanlık, sabır, yılmazlık ve en önemlisi hatalarınızdan öğrenin. Bununla birlikte bu süreç boyunca sürekli olarak müşterinizi dinleyin ve isteklerine cevap verin. Müşteriniz sizin en değerli yatırımcınızdır. Bunu sürekli aklınızda tutun. Bu süreç sonunda da şundan emin olun ki müşterinizi dinlediğinizde ticari bir ürüne kavuşmuş olacaksınız. Bununla birlikte de çeşitli fonlardan yatırım imkanına sahip olacaksınız.